Herkese merhaba. SCADA sistemlerine giriş dersinin son videosuna hoş geldiniz. Bu dersimizde bir önceki derste oluşturduğumuz alarmlara ses eklemeyi göstereceğim ve bu alarmları input olarak kullanarak e, aksiyon oluşturmayı göreceğiz. Şimdi öncelikle e, bir önceki derste bahsettiğim alarmları disable etme özelliği vardı. Bunu kullanabilmemiz lazım. Çünkü tüm alarmların sesleri açık olduğunda çok fazla ses geliyor. Bunun için bu bir rol atayacağız. Designer diyelim. Burada bir ve sekiz dedim. Bu bir ve sekiz ne işe yarıyor? Bunu help'ten bakabilirsiniz. Ben bunu ekledim şimdi bu rolü. Şu an bu yetkili bir şekilde e, bu rolü olan bir kullanıcı giriş yaptığında alarmları e, disable edebilecek. Bunu kaydettik. Çıkalım. Şimdi bunu kullanıcıya verelim. Rolden designer diyorum. Replace dedim. E, şu an e, Emir kullanıcısına designer rolü verildi. E, şimdi e, bir de bu, bu sesleri duyabilmemiz için, yani çalıştırabilmemiz için bir kütüphane eklememiz lazım. Sadece bu kütüphaneyle olmuyor. E, bunun için buraya geliyorum. C S V alt tire include diyorum. Bu kütüphaneyi ekledik. Şimdi kütüphanemizi ekledik. Bir de son olarak Tools'tan Computer Setup Wizard'a geliyoruz. Custom Setup. Önce compile etmedik. Bir compile edelim. Tamam, compile ettik. Şimdi çalıştıralım. Bakalım. Evet, te test projesi geldi. Sonraki diyorum. Evet, işte burada şu C S V alarm client sizde kapalı olacak. Bunu açıyorsunuz. Enable all deyin. Sonraki diyoruz. Evet, şimdi bunu da yaptık. Bir çalıştıralım bakalım projemizi. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir arayüz geldi. Buradan page up, sayfalar gözükmezse update page list dediğinizde gelir. Buradan ben test sayfasını açtım. Şimdi açtığımızda e, C S V alarma gelelim. Gördüğünüz gibi alarmlar burada. Disable edemiyorum yine. Login diyorum.
Evet, şu an girdik. Bastığımda e, ben herhangi birini, bunu mesela, bunları disable edebiliyorum. Sonrasında disable alarma gelip buradan tekrar aktif edebiliriz. Şimdi simülasyonu kapatalım. Şimdi alarmlara ses eklemeyi göstereceğim. Onun için Tools'tan Computer Setup Editor'e geliyoruz. Alarm diyoruz. Alarmı seçtik buradan. Şimdi parametre diyor. Sound bir diyorum. Browse dedik. Windows'a geliyoruz. Windows'tan sonra medya klasörü. Medya klasöründen istediğiniz sesi ekleyebilirsiniz buradan. Şu sesi ekleyelim. Bunu ekle dedim. Sonrasında aynı şeyi Sound iki için yapıyoruz. Yine Browse dedim. C dedim. Media dedik. Windows kapatma olsun bu da. Bunu da ekledik. Sonra Sound üç. Browse dedik. Bunu da ekledik. üç tane sesimizi ekledik şu an. Bunu sonra kaydettik. Sonra kapattık. Projeye geri döndük. Ee, buradan yanlış sayfaya girdik. Alarmlara geliyoruz. Alarm kategoriye geldiğimizde burada Sound bir. Mesela kategori bir için Sound bir. Direkt buraya, burada size bir şey, bir şey yazılı olmayacak. Ben önceden yazmışım. bir, bir yazıyoruz. Replace diyoruz. iki için iki yazıyoruz. üç için üç yazıyoruz. Ve replace dediğimizde sesleri eklemiş oluyoruz şu an alarmları kategorilere göre. Yani kategoriler dediğimiz neydi? Dijital, analog ve advanced alarmlar. Şimdi run diyelim.
Evet, şu an ses gelmiyor gördüğünüz gibi. Alarmlarımız çünkü disable etmiştim. Şimdi girişimizi yapalım. Sonra buradan disabled'a geldim. Ee, mesela bunu enable ettim. Gördüğünüz gibi şu an alarmı ses veriyor. Şimdi kapatalım. Disable ettim. Evet, alarmları disable ettik şu an. Şimdi bunlara aksiyon oluşturacağız. Şimdi e, öncelikle e, input olarak atacağımız için Communication'a geliyoruz. Alarm server'a çift tıkladık. Şimdi burada cluster'ımıza server name'imiz yazıyor. F ikiye bastığımızda sayfamız genişliyor. Burada bir seçenek olması lazım. Bu benim versiyondan dolayı yok. Bunun true olarak seçilmiş olması lazım. Normal F ikiye bastık. Şimdi kapattık tekrar. Compile ediyoruz. Etmeye gerek yok ama ettik yine de. Sonra yine Communication'dan I O Device'a çift tıklıyoruz. Buna da alarm device diyorum. Yeni bir device tan- tanımlıyoruz. Number'ı giriyorum. İstediğinizi yazabilirsiniz buraya. Bunu generic olarak seçmemiz lazım. Sonra bunu ekliyoruz. Sonra file'dan compile ediyoruz. Hata çıkmadı.
Evet, burada bir hata yok şu an. Geliyoruz. Şimdi text ekleyeceğiz. Evet, bir şey yazmamız lazım ama yoksa koymuyor. Sıcaklık yazdım. Koyduk. Bold yapalım. Şöyle kalın gözüksün. Uygula dedik. Buradan sağ kısmından Display Value'ya geliyoruz. Buradan Multistate'i seçiyoruz. Şimdi A B C seçenekleri geldi burada. A'ya ne yazacağız? Öncelikle onu söyleyeyim. H T A nokta H or, büyük harfi açalım. H T A nokta high. Şimdi bu ne demek oluyor? Yüksek sıcaklık ve çok yüksek sıcaklık için A seçeneği gözükecek. Bunu kopyaladım. B'ye yapıştırdım. Burada da low veya low low, yani çok düşükse B seçeneği gözükecek. C'yi de sildik. Şimdi state next kısmında e, farklı değerler var. Şimdi A sıfır B sıfır ise normal sıcaklık. Yani buraya normal sıcaklık dedik. Bunun içinde yüksek sıcaklık dedim. Şimdi B eğer aktifse, yani düşük sıcaklık, düşük sıcaklık olacak. Şimdi e, A da aktif, B de aktif. Bu bizim e, şeyimizde olmaz. Hem yüksek hem düşük olmaz. Ama diyelim ki gerçek bir fabrikada diyelim sensör bozuk. İkisi de aynı, ikisi de bir şeyini veriyor. Çıktısını verebilir. O zaman hatalı yazalım. Yani iki uyarı da gelirse hatalı diyecek. Şimdi uygula diyelim. Daha sonra field'e geliyoruz. Yine multistate'i seçtik. A kısmına bunu yapıştırdık. B kısmına da E'leri L yapıyoruz. Enter dedik. Sonra C'yi sildik.
Normal. Buradan mesela kırmızı da yansın. Burada da mavi yansın. Sarı olmasın. Arka plan da sarı. Turuncu olsun mesela. Sistem hatası. Uygula dedik. Şimdi tamam diyelim. Bakalım, çalıştıralım. Zaten diğer alarmlarımız bizim devre dışıydı. Sadece e, holding tüpü açacağız. Buradan Disable'a geliyorum. Holding tüpün alarmını aktif ediyorum. Sonra tekrardan sayfamıza geldik. Şu an gördüğünüz gibi düşük sıcaklıkta. Şimdi normal sıcaklık oldu. Evet, yüksek sıcaklıkta gördüğünüz gibi alarm sesimiz de geliyor. Evet, son videoda da alarm sesleri ve input olarak aksiyon oluşturmayı gördük. Bu serimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.